Hata yaptın diye sormayız. Ne sorarsınız dedim. Biz ne yaptık da o kişinin hata yapmasına fırsat verdik derler.
Evet.
Sistemi sorguluyor.
Sistemi sorguluyoruz. Yani evet bu, bu böyle bir hata var ama bu hata o kişiden kaynaklandığını biz e, düşünmüyoruz. Sistem öyle bir açık vermiş ki, sistemde öyle bir boşluk var ki bu hata olmuş. Dolayısıyla biz ne yapmalıyız da bir daha böyle bir şey olmasın? Yani asla biz kişilere böyle bir şey sormayız. Asla kişileri sorgulamayız. Biz sistemi sorgularız. Bizim sistemimizde sürekli iyileştirme vardır. Her gün yenileme vardır. Her gün kendini daha farklı bir boyuta taşıma vardır. Dolayısıyla ben hakikaten o Kaizen yönetim mantığına hayran kaldım. Ülkemizin de içerisinde birçok Japon yatırımı var. Ben onların yönetim anlayışından çok etkilendiğimi söylemek isterim.
Hocam Kaizen dediğin toplam kalite eyvallah çok güzel, fakat bunu incelediğinizde bizim kendi geleneğimizde bunun çok çok daha iyileri olduğunu e, göreceğiz. Yani sadece bir şey, gülümsemek sadakadır diyor, değil mi?
Evet.
Bu kadar.
Tebessümle, tebessümle bakacaksınız.
Kaizen'e baktığında ne diyecek? İşçiye güven, gülümse diyecek. Yani demin dediniz ya, hiç çalışana gelip selamünaleyküm nasıl demiyor. Fakat ya bizim geleneğimizde var zaten. Gülümsemek sadakadır diyor. Hem gülümsüyorsun, karşındaki çalışanının gönlünü alıyorsun, bir de sevap alıyorsun.
Doğru.
Şimdi Kaizen ne dedi? Diyeceği işçi gününde maaşını öde. E zaten bizim e, kanunen de ama işçinin alnının teri kurumadan maaşını öde diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam.
Kanunen de yapmak zorundayız. O ondan geçiniyor. Bakın o kul hakkı bak. Direkt hani biraz önce dedi ya sosyal yardımlar yapıyoruz. Bir patron işçisinin karnını doyurmadan başkasına,
Var, pardon hocam. Şimdi diyor kitap der ki tamam, işçi bir iş yaptı mı hemen tutanak tut. Hemen e, ama bu sefer oradaki iş ahenk bozuluyor. Her yaptın tutanak tut. Her yaptın tutanak tut. Resmi eyvallah. Fakat ondan sonra o da diyor ki he, öyle mi? Dur bakayım.
yani herkesin hata yapma şansı var. Onu göz önüne alacağız ama zaman zaman da geri bildirimlerimizi vereceğiz. Diyeceğiz ki bak ey Mehmet Koçak, şuran yanlış.
E, tabii.
Şunu düzeltmeni rica ediyoruz. Seni çok seviyoruz.
Tabii.
Sen çok iyisin. Hani bizim e, geleneğimizde hani Akdeniz insanıyız ya. Biz olumlu geri bildirimi de, yani taltif etmeyi de, olumsuz geri bildirim de vermeyi başaramıyoruz. Yani bir kişiye teşekkür edebiliriz. Yapmış olduğu eksik bir işten dolayı o kişiye gerekli geri bildirimi vererek düzelmesini de sağlamamız lazım. O bizim aslında bir görevimiz. Çünkü ben yaptığımı göremiyorum. Siz görüyorsunuz. Mehmet seni çok seviyoruz. Ancak şunları şunları da yapman lazım diyeceksiniz ki amaç kişiyi kaybetmek değil.
Tabii.
Amaç kişiyi kazanmak. O çünkü bugün bir işletmede bir kişinin kaybedilmesi, yeni bir kişinin bulunması, adaptasyonun sağlanması, sizin müşterinizi tanıması, hani her müşterinin profili farklı farklı.
Kesinlikle. Bir sürü emek.
Bizim orada İşçi değişimimiz, turnover'ımız ne kadar düşük olursa o kadar da iyi. Çünkü oturmuş bir sistemimiz var.
Evet.
Düşünsenize bir futbol takımında her sene on iki kişi gidiyor, on iki kişi geliyor. O takımın başarılı olması mümkün mü?
Tabii başarıyı konuşacağız. Birazdan kısa bir ara verelim. Aradan sonra programımız e, devam edecek sevgili izleyiciler. Kısa bir ara.
Vay be! Kampanyaya bak.
Kart Finans ve Total'den dev kampanya. beş Mayıs'a kadar kart finansınızla anlaşmalı Total istasyonlarındaki finans bankpostlarından farklı günlerde üç defa yüz T L ve üzeri akaryakıt alışverişine Total'de geçerli kırk T L para puan. Kart Finans'ta yollarda da kazanmanız bizce mümkün.
Total. Doğru yerdesiniz.
Basketbol bana en zor anlarda bile pes etmemeyi ve geri adım atmamayı öğretti. Ben de tüm çocukların güçlü ve kararlı bireyler olarak yetişmeleri için basketbol oynamalarını istiyorum.
Basketbolu seviyorum.
Altı yıldır Türkiye'de ve dünyada basketbolu desteklemekten gurur duyuyoruz. Basketbolun sponsoru Beko.
Bir sembolün peşinden gidersin ve bir bakarsın yaşamak istersin. dokuz yüz T L'den başlayan taksitlerle. Sembol İstanbul. Karden.
T T Net'ten rüya gibi kampanya. altı gigabayt kotalı Net altı şimdi ilk iki ay ücretsiz. Sonraki on ay ayda on dokuz doksan lira. Hadi T T Net satış noktalarına. T T Net'le her şey mümkün.
İşçi, esnaf, emekli, memur. Artık herkes için ev almak mümkün. Hiç faiz ödemeyin. Taksitleri siz belirleyin. İstediğiniz yerden beğendiğiniz evi alın. altı ay, dokuz ay, on dört ay, on altı ay sonra teslim fırsatlarından birini seçin. Siz de faizsiz sistemle kolay yoldan ev sahibi olun. Emin Evim. Ev almanın en kolay yolu. dört yüz kırk dört sıfır yüz otuz iki.
Oktay Usta'nın tavsiyesi Lüksel Usta Börekçi. Lüksel, pişirmek bizim işimiz.
Evi ne kadar ferahlamış.
E pencereleri değiştirmiş.
Yetişemiyoruz bu kadına vallahi.
Yine neler kaynatıyorsunuz?
Nereden bulursun bu yenilikleri?
Bilmem.
Aslında Winhouse'u takip etmek yeter.
Mutfağım da genişledi vallahi.
Ay çok da kullanışlıymış.
Çek çek, unutuyoruz sonra.
Şimdi evler Winhouse'la değişiyor, güzelleşiyor.
Temizliği de çok kolay.
Ahşap desenli neredeyse beyaz fiyatına ise beyazın fiyatını siz düşünün artık.
Şimdi anlaşıldı. Winhouse'la evimiz de cebimiz de ferahlayacak.
Oktay Usta'nın tavsiyesi Lüksel Usta Börekçi. Lüksel, pişirmek bizim işimiz.
İşçi, esnaf, emekli memur. Artık herkes için ev almak mümkün. Hiç faiz ödemeyin. Taksitleri siz belirleyin. İstediğiniz yerden beğendiğiniz evi alın. altı ay, dokuz ay, on dört ay, on altı ay sonra teslim fırsatlarından birini seçin. Siz de faizsiz sistemle kolay yoldan ev sahibi olun. Emin Evim. Ev almanın en kolay yolu. dört yüz kırk dört sıfır yüz otuz iki.
Şu anda ne izlemek istersiniz? Dijitürk I Q'yla en sevdiğiniz diziyi ya da programı dilediğiniz zaman izleyebilir, zengin film arşivinden dilediğinizi seçebilir, hatta internetten video izleyebilirsiniz. Yani dilediğinizi dilediğiniz zaman izlersiniz. Dijitürk I Q, dilediğin zaman.
Tango'nun estetiği, ritmi, mükemmel uyumu, ilhamını kadın ve erkek figürlerinden alan Tango Kule'de yeniden yorumlandı. Lüks ve konfor, otel konseptiyle hemen kazandıran seçkin bir yatırıma dönüştü. Tango Kule ayrıcalığını ister kendiniz yaşayın, isterseniz kurumsal işletim sisteminde kiraya vererek daha çok kazanın. Tutkunun zirvesi Tango Kule yüz yetmiş dokuz bin T L'den başlayan fiyatlarla.
Evet sevgili izleyicilerimiz, programımız devam ediyor. Sizlerden gelen sorular da yoğun bir şekilde geliyor. Ben e, bakıyorum, en çok soru kıdem tazminatında var. Diyor ki biz diyor bir şirkette çalıştık diyor. Şirket battı. altı yıllık emeğimizin karşılığını alamadık. Alamayanlar da diyor çok fazla kişi diyor. Bunu ne yapın, ne yapın, ne yapmamız lazım? Evet.
Yani memleketimizin büyük sorunlarından birisi. Bugün Sosyal Güvenlik Kurumu'nun istatistiklerine baktığımızda her yüz kişiden on dört kişisi kıdem tazminatına hak kazanabiliyor ve bunların yarısından fazlası da yine bu hakkını alamıyor, tahsil edemiyor. Hani şu anda gündemimizde e, kıdem tazminatı fonu var. Eğer kıdem tazminatı fonu olmuş olsaydı bu arkadaşların böyle bir sıkıntıları olmayacaktı. Şimdi yapmaları gereken acilen şu: orada eğer iflas ettiyse oradaki alacaklarını iflas masasına yazdırmaları lazım.
Ha, iflas masası kurulacak. Gerekirse bununla ilgili bir dava açacaklar. İflas masasına gerekli taleplerinde bulunacaklar. E, işletmenin eğer demirbaşı, gayrimenkulü alacakları, borçları yetebilecekse ilk önce rehinli alacaklar. Sonra devlet alacakları, sonra işçi alacakları. Kalırsa bunu alacaklar, yoksa alamayacaklar. E, ne kadar önemli bir konu olduğu da aslında buradaki sorudan anlaşılıyor. Hani insanlar kamu idaresinde çalıştıklarında veya kurumsal işletmelerde çalıştıklarında böyle bir problemleri yok. Ama piyasamızın yüzde doksan beşinden fazlası bu şekilde orta ölçekli işletmeler. İnsanlar bırakın işte e, tazminatını, ücretlerini alamaz hale, haldeler. Eğer kıdem tazminatı fonu hayata geçerse hiç böyle bir sorun olmayacak. Zaten kişiler çalışırken onların primleri de yatacağı için ileride emekli olduklarında veya belli bir süre, işte on yıl ve beş yıldan bahsediyoruz. Belli bir süre fona para ödediğinde emekli ikramiyesi gibi emekli ikramiyelerini alabilecekler. Burada yapmaları gereken iflas masasına gerekli alacaklarını yazdırmaları, gerekli davaları açmaları. Başka çaresi yok.
Yine Açık Deniz rumuzlu bir e, izleyicimiz diyor ki işveren zamanında işçi ücretini ödemediği ödemiyor e, diyor. E, ayın e, yirmi beşinde ödüyor. Yani işletme e, her ayın hani üçü, beşi, onu değil de her ayın ta takip eden ayın yirmi beşinde ödüyor. Burada diyor ne yapmak lazım? Yani biz diyor çalışanlar mağdur oluyoruz. Ne yapabiliriz diye soruyor izleyicimiz.
Şimdi iş kanunumuzda bununla ilgili bir hüküm var. Ücret ödeme zamanından itibaren yirmi gün içerisinde eğer ücret ödenmez ise işçilerin iş görme borcundan kaçınma hakları var. Yani işçi eğer e, ücreti ödenmediği takdirde yirmi gün ücret ödeme zamanı ne zamanda? Diyelim ki ayın biri. Ayın yirmisine kadar bu ücret ödenmediği ise işçiler yirmi birinden itibaren ne yapabilirler? İş görme borçlarından kaçınabilirler, çalışamaz, çalışmazlar. İşveren de bunların yerine işçi alamaz. İş sözleşmelerini bu şekilde, bu sırf bu nedene dayanarak sözleşmelerini sona erdiremezler. Veya erdirirlerse direkt haksız fesih olacağı için işe iade hükümlerinden yararlanabilirler. Eğer iş yeri işe iade kapsamında değilse kişiler kötü niyet tazminat davası açabilirler. Ee, bu durumda eğer ücretler geç ödeniyorsa iki tavsiyem var. Bir, Çalışma Bakanlığı Teftiş Kurulu'na, İş Teftiş Kurulu Başkanlığı'na veya Çalışma Bakanlığı'na bununla ilgili bir şikayette bulunabilirler. Veya bu şekilde geç ödeniyorsa noterden bir ihtarname gönderebilirler. Ücretlerin zamanında ödenmesi. Bu şekilde eğer işveren de buna aykırı davranışlarda bulunursa sözleşmelerini bu şekilde sona erdirebilirler.
Evet, tabii kıdem tazminatı ile ilgili çok soru var. Ee, bir izleyicimiz diyor ki bir kurumda çalışmış, ismini vermeyelim, bir e, kamuya ait bir kitle çalışmış. Özelleştirme başladı diyor. Sınava girerek bir özelleştirme başlayınca ben de başka kuruma atandım ve çalıştığım kurumdan istifa ettim. Ee, yeni e, sınavla başka bir kurumda çalışmaya başladım.
Başka bir kuruma.
Ee, ne yapmam lazım diyor. Yani benim diyor o Eski kurumdaki istifa edip ayrıldığım kurumdaki haklarımda bir sorun olur mu, alabilir miyim diye soruyor Mehmet Bal izleyicimiz.
Ee, anladım. Yani e, İş Kanunu'nun e, bin dört yüz yetmiş beş sayılı İş Kanunu on dördüncü maddesinde diyor ki eğer işçi iş yerinde bir yıldan fazla çalışmışsa ve iş sözleşmesi İş Kanunu'nun yirmi beşinci maddesinin ikinci fıkrasında belirtilen ahlak ve iyi niyet kuralları dışında işveren tarafından sözleşmesi sona erdirilmişse veya kendisi İş Kanunu'nun yirmi dördüncü maddesi gereğince iş sözleşmesini haklı nedenle sona erdirmişse, emeklilik nedeniyle sona ermişse, yine kadın işçiler evlendiği tarihten itibaren bir yıl içerisinde sözleşmelerini sona erdirmişse, erkekler muvazzaf askerlik nedeniyle iş yerinden ayrılmışlarsa veya on beş yıllık sigortalılık süresi üç bin altı yüz günlük prim ödeme gün sayısı